Bir Müslüman kardeşim anlatıyor, bir caddenin diyor bir kıyısında teyip makinesinden vaaz-ı nasihat açıyorum arada bir hocam diyor. Teybi açıyorum, fazla da bir yüksek sesle değil, normal bir sesle vaaz-ı nasihat çalıyorum diyor caddede. İki gün devam ettim, üçüncü gün diyor o caddedeki ev binaların, tüccarların, esnafların hepsi başıma yığıldı. Kardeşim bizi rahatsız ediyorsun dediler diyor. Gürültü oluyor dediler diyor. Hesap yapamıyoruz dediler diyor. Kaldırmazsan polis çağırırız ha, jandarma çağırırız ha, canına okuruz ha dediler diyor ve kapatmak zorunda kaldım diyor. Ama benim tam karşımda diyor akşama kadar bangır bangır diyor elektronik cihazlarla bantlara alınmış şarkılar, türküler, manasını kimsenin anlamadığı Avrupa'nın cazları çalınıyor, bunlar da kimse rahatsız olmuyor diyor. Cemiyetin ne hale geldiğini görüyorsunuz. Peki siz bu şarkılardan, bu gitar seslerinden, bu gürültülerden, bu pop müziğinden, bilmem ne mikrop müziğinden, şuradan buradan niçin rahatsız olmuyorsunuz? Akşama kadar bu caddede bir değirmenin yaptığı gürültü gibi burada şarkı ve türkü çalınıyor. Niye bunlardan rahatsız olmuyorsunuz deyince, evladım sen çok geri kalmışsın, sen çok geri kafalısın dediler diyor. Müzik ruhun gıdasıdır dediler diyor. Müzik ruhun gıdasıymış. Korkunç efendim. İslam anlatılmaya anlatılmaya ne hale geldi cemiyet görüyor musunuz? Müzik ruhun gıdasıdır dediler diyor. Sen çok geri kalmışsın evladım, senin kafan örümceklenmiş diyor diyor bana diyor. Efendiler, bu fikrin böyle olduğunu küçümsemeyiniz. Devlet politikası bile aynı esas üzerine kurulmuştur. Avrupa kültürü, Avrupa'daki kültür emperyalizmi Müslüman milletlere bir şey aşılamaya çalışmışlardır. Nedir o? Müzik ruhun gıdasıdır, müzik ruhun gıdasıdır, müzik ruhun, hep bunu fısıldamışlardır. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Bunu okulda öğretiyorlar. Nota. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Ne bu ya? Efendim müzik ruhun gıdasıdır. Bundan dolayı devlet bile müzik ruhun gıdasıdır diye bir felsefeye inandığı için okullara müzik dersini mecbur koymuştur. Ama amentü billahi ve melaiketihi hakikatini ve din dersini okullara koymamış, mecbur etmemiştir. Niye? Din çünkü efendim ortada kalmış bir şey. Müzik ruhun gıdasıdır ama Allah ve Resulü ruhumuzun belasıymış gibi kabul ediliyor. Vay zavallılar! Görün neslinizin ne hale geldiğini. Görün çocuklarınızın ne hale geldiğini. Görün karılarınızın ve kızlarınızın ne hale geldiğini. Görün ve utanın. Allah'tan korkun. Mekteplerin kapısında mübarek Mehmetçiğin bekletilmesinden utanın, utanın. Hayal edin. Bir milletin mektebinin kapısında asker bekler mi Allah'ım? İlim yuvasının kapısında jandarma bekler mi Allah'ım? Bizim memleketimizi ne hale getirdiler? İslam'ı tepeleyenler, Kur'an'ı vicdanlardan sökenler ne hale getirdiler?
Bir milletin mektebinin kapısında asker bekler mi Allah'ım? Bu milletin ne korkunç bir kaderi varmış Allah'ım. Neslimizi kime teslim edelim Allah'ım? Çocuklarımızı kime verelim Allah'ım? Bizi sahipsiz mi koyuyorsun Allah'ım? Sultan Fatih'in hatırı yok mu Allah'ım? Muhammed Mustafa'nın hatırı yok mu Allah'ım? Evliyaullah'ın hatırı yok mu Allah'ım? Bizi kime bırakıyorsun Allah'ım? Din olmazsa insan olur mu kardeşlerim? Bir mektepte din dersi olmazsa kapıda jandarma bekler kardeşlerim. Bunu niçin anlamıyor politikacılar? Bunu niçin anlamıyorlar? Askeri erkan niçin anlamıyor? Niçin anlamıyorlar? Neden işin hakikatine inanmıyorlar? Kardeşlerim, din olmazsa memleket yıkılır. Dünyada dinsiz kimse yok olmamıştır tarihte. Tarihte dinsiz bir kavim göremezsiniz. Mümkün değil, değiştiremezsiniz. İnsan nasıl havaya muhtaçsa, yüreğe, Allah'a da öyle muhtaçtır. Din o kadar mühimdir ki, vicdanların hakikati din ile kaimdir. Bir vicdandan dini çıkarırsanız o vicdan kokuşurmak olur, hiçbir şuur kalmaz. Öyle olmamış mıdır? Kadınlarımızın, kızlarımızın hali bundan başka bir şey midir? Her yerde söylüyorum ve söyleyeceğim. Eğer şu memlekette bir takım politikacıların, gazetecilerin, profesörlerin söylediği gibi özgürlükçü demokrasi varsa bir Müslüman hoca da her şeyi söyleyecektir. Özgürlükçü demokrasi var mı kardeşim? Var. E ben de söyleyeceğim. Yok, hocalara hürriyet yok. Tık bakalım zindana beni, tık bakalım. Hayır. Hürriyet varsa ben de konuşacağım. Özgürlükçü, özgürlükçü demokrasi, laf, luf, cart, curt, ben de konuşacağım. Bir gazeteci her rezaleti işleyebilme hürriyetine malikse, ben de şu Kur'an'ı anlatma hürriyeti istiyorum ve söyleyeceğim. Gerçekler konuşulmalı artık. İslam anlaşılmalı artık. Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam tecelli etmeli ve bizi toplamalı başına artık. Çok dağıldık, çok dağıldık, çok darbe yedik. Fani kişilerin peşinden çok gittik, çok gittik, mahvolduk. Artık ey merhum millet, ey Müslümanlar, toplanın Hazreti Muhammed'in etrafında, toplanın Resul-i Zişan etrafında. Tıpkı Uhud Harbi'nde darbe yiyen sahabenin en sonunda kutup yıldızı gibi bekleyen Habibullah'ın etrafında toplanarak müşrikleri mağlup ettiği gibi toplanın. Allah'ım, içimize bir siyaset kurdunu soktular, anneyi evladına, evladı babasına düşman ettiler. İçimize siyaset canavarını soktular, işçiyi patrona, patronu işçiye düşman ettiler. İçimize siyaset yılanını soktular, talebeyi hocaya, hocayı talebeye düşman ettiler. Allah Resulüne gölge düşürdüler ve neslimizi imha ettiler. Aziz müminler, işte Netice itibariyle dinin, dini hakikatlerin alındığı, kazındığı bir sahada artık insan namına bir şey kalmıyor. Tek ve yegane çare Allah'ın dininin mutlak hakim olabilmesidir. Bu noktaya geldikten sonra Avrupa'dan size canlı misaller vereceğim. Efendiler, bugün hala Amerika üzerinde, biz Amerika'yı tabi sadece misal olsun diye söylüyorum, bir muktedabi, kendisine tabi olunacak bir devlet olarak söylemiyorum. Haşa, hiçbir Müslümanın Amerika'ya tabi olacağını düşünemem ve hayal bile edemem. O da kafir çünkü. Ama her şeye rağmen batıl da olsa bir inanışı var ve o inanç üzerinde ısrar ediyor ve parasının üzerinde dahi işin hakikatini gösteriyor. Bakınız size bir Amerikan doları göstereceğim. Tabi uzaktasınız, göremiyorsunuz, benim elimde. Bir Amerikan doları, yani resmi Amerika'nın parası, dolar. The United States of America, Amerika Birleşik Devletleri'nin resmi parası. Aynen bu paranın tabi iki yüzü var. Bir yüzünde resim mesim, arkasında Beyaz Saray var. The White House, Beyaz Saray diyor İngilizce. O Beyaz Saray'ın üstünde, paranın üzerinde aynen şöyle yazılı. Bakın Allah aşkına rica ediyorum. Aynen şöyle yazılı. In God we trust. Biz Amerikan milleti Allah'a iman ediyoruz. Vallahi böyle yazıyor. Bak Amerikan parasıdır bu. In God we trust. Biz Amerikalılar Allah'a mutlak iman ediyor ve güveniyoruz diye resmi Amerikan devletinin parasında Allah kelimesi geçiyor. Hani bizimkiler Avrupalılaşacaktı? Hani bizimkiler Avrupalı oluyoruz diyorlardı? Avrupalı'nın sen topuğu kadar bile olamadın be. Onun resmi parasında Allah'a inanıyoruz diye yazıyor. Sen ne halt ettin? Senin neyin var? Gelsin o sahtekar profesör konuşalım aynada. Gelsin vesikaları konuşturalım. Gelsin ilim konuşsun, hissiyat değil, duygusal herifler gelmesin. Ama nerede? İşte resmen gidin siz de bulursanız görün, In God we trust, biz Amerikan halkı Allah'a güveniyoruz ve inanıyoruz diye devletin parasına basmışlar. Halen öyle, yüz yıldan beri de öyle. Avrupalılaşacağız, çağdaş medeniyet seviyesine yükseleceğiz diyenler utanmalıdır, utanmalıdır, utanmalıdır. Ve bir şey daha nakledeyim. Orada nesilleri, çocukları nasıl kiliseye ve papazlara ısındırdıklarını ve alıştırdıklarını canlı olarak birisinden dinlemiş bulunuyoruz. Amerika'nın Dallas kentinde, şehrinde oturan bir Türkçeyi gayet iyi bilen birisi anlatıyor. Efendim diyor, dikkatle dinlemenizi rica edeceğim çünkü misal bunlar ve cevabi mahiyette şeyler.
Hristiyan Amerikalı yavrusunu, çocuğunu kiliseye ve papaza bağlamak için vaktinde tedbir alıyor diyor. Vaktinde tedbir alıyor. Bakınız. Çocuk tabii büyüyor, konuşmaya başlıyor, etrafını seyretmeye, eşyayı, hadisatı yavaş yavaş keşfetmeye başlıyor. Artık yürüyor tabii, oynuyor, zıplıyor, koşuyor, bir çocuk haline geliyor. Hemen o çocuğun elinden Hristiyan baba tutuyor, doğru bir oyuncak mağazasına. Aferin evladım diyor, aferin. Demek sen kiliseye geldin, Allah babaya geldin, Allah'ın oğlu İsa'ya geldin, öyle mi? Aferin evladım, ben de sana çok seveceğini tahmin ettiğim bir oyuncak hediye edeyim bakayım diyor. Hemen babası parmağındaki numarayı kaldırıp papaza gösteriyor. Aynı numara oyuncağa yapışmış tabii. Oyuncağı getirip çocuğa verince çocuk afallıyor. Aa, benim en çok sevdiğim oyuncak bu. Papaz nereden bildi bunu? Öyleyse hiç ayrılmayayım diyor. Sevine sevine ayrılıyor. Artık ondan sonra bütün hafta baba ne zaman pazar olacak? Baba ne zaman kiliseye gideceğiz? Baba ne zaman muhterem pedere gideceğiz? Baba kiliseye gidelim, baba papaza gidelim de çocuk durmadan feryat ediyor. Isındırıyorlar kardeşim. Alıştırıyorlar kardeşim. Ne, sen ne yapıyorsun Müslüman?